Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan Yılmaz ve yanımda da Armağan Yavuz var. Merhabalar, nasılsınız?
İyidir, teşekkürler.
Şu anda arkadan da anlaşılacağı üzere arkadaşlar TaleWorlds stüdyosundayız. Ee, bugün e, şanslıydık ve Mount and Blade ikiyi, Bannerlord'u deneme fırsatı bulduk. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Ee, Warband ne zaman çıkmıştı? iki bin onda çıkmıştı galiba. İki yıl sonra da Warband'i, e, şey Bannerlord'u e, duyurdunuz gelecek diye. Ne zamandan beri bu oyun üzerinde çalışıyorsunuz?
Ee, yani aslında işte Warband çıktı, biraz üzerine genişleme paketi vesaire, hani biraz daha üzerine çalıştık. iki bin on bir falan gibi başladık çalışmaya. Ee, işte altı yıl oldu.
altı yıl, e, umarız altı yılda kalacak herhalde.
Umarım yedi yıl olmaz, evet. <laughs>
Peki e, oyunda E üçte gösteriyorsunuz aynı zamanda dünya çapında pek çok e, basın organı gelip de ilk defa oyunu deneme fırsatı buluyorlar. E, neler yaptınız Mount and Blade ikide? Ne yenilikler eklediniz? Savaş sisteminde olsun, senaryoda olsun e, veya diğer hani kale ele geçirme gibi e, sistemlerde olsun.
Aslında çok fazla yenilik var. Yani neredeyse şöyle bir şey yaptık. Ee, Warband'ı aldık, hani nerelerinde, neresini nasıl daha iyi yapabilirdik diye düşünüp e, oyunculardan da aldığımız e, geri beslemeleri de kullanıp e, hani hayalimizdeki Mount and Blade oyununu yaratmaya çalıştık. E, o yüzden her tarafında böyle bir geliştirme var. E, E üçte özellikle e, combat ve savaşlar üzerine e, sunumlarda bulunacağız. E, e, daha önce zaten mesela işte kale kuşatmalarını göstermiştik. Hı hı. E, işte biraz diplomasiden, oyundaki yeni diplomatik özelliklerden, e, işte stratejide neler yapabildiğimizden biraz bahsetmiştik önceki şey, e, sunumlarımızda. Burada da daha çok e, kombatta ne yenilikler var, e, savaşlarda ne yenilikler var. Biraz onlar üzerine e, gittik.
Ben de denediğimde zaten direkt olarak fark edilen şey e, kalkanımızı sağa sola çevirebiliyoruz, yukarı aşağı. Yine o da aynı şekilde yönlü şekilde çalışıyor artık. Eskiden e, sanıyorum ki kalkan düştükten sonra silahımızı e, yönlendirebiliyorduk savunma bloklarken ama artık şimdi kalkanı da kullanabiliyoruz. Ve aynı zamanda da yine sizin stüdyoda da gördük, tam herhalde şu duvarın arkasında oluyor. Motion Capture stüdyosunda yapmış olduğunuz yeni animasyonlarla birlikte oyunun çok daha akıcı olduğunu, ee, hani siz şimdi videolarda görüyorsunuz ama oynarken biraz daha e, kendini hissettiriyor ağır bir şekilde, hatta biraz demeyeyim de e, işte Warband'de işte veya işte Fire and Sword'da e, biraz daha takıldığını size hissediyorsunuz ama burada karakter resmen akıyor. E, bu animasyonların da büyük bir etkisi olmuş.
Çok teşekkürler. Ee, hani öyle demeniz çok güzel. Ya ona uğraşıyoruz biz de. Yani oyuncunun e, yani çok daha böyle oyun içerisinde kendisini hissetmesine, e, her hareketi çok daha kontrollü edebildiğini hissedebilmesini sağlamaya çalışıyoruz. E, dediğiniz gibi mesela çok fazla yenilikler var. E, kalkanımızı artık böyle yönlü olarak kullanabiliyoruz. Diyelim e, hani soldan gelen bir saldırıya karşı oyuncu kalkanı da soldan da yapabiliyor. Soldan yaptığı zaman, yani sağdan da yapsa bazen durdurabiliyor e, karşıdan gelen saldırıyı, ama soldan yaptığı zaman hem e, daha fazla onu e, karşıdaki rakibine stun yapabiliyor. Kılıcı, e, kalkanı daha az hasar alıyor falan gibi hani değişik ona e, bonuslar oluyor. O yüzden böyle usta oyuncular e, kalkanı da çok daha iyi kullanıp e, hani kalkan kılıç savaşında çok daha ilginç ve heyecanlı hale getiriyorlar. Çünkü Warband'de mesela öyle bir hafif eksikliğimiz vardı. Çünkü kalkan biraz daha böyle e, kalkan kılıç oyunu sırf kılıç kılıca göre, iki elliye göre biraz böyle şeydi. E, daha, daha kolaydı yani hani oyuncu açısından.
Daha kolaya kaçma mı?
Fazla bir derin, daha, daha az derindi. E, şimdi o açığı kapatmış olduk. O da çok ilginçleşti kendi içinde. Ee, onun dışında böyle hani şeylerimiz var. Ee, silahları, kılıçları çevirerek vurmamız var. Ee, işte e, bu özellikle mesela balta gibi ağır silahlarda daha önemli. Ee, kılıç silahımızın ağırlığını ve e, hani gücünü çok daha oyuncuya çok daha iyi hissettiriyoruz e, Bannerlord'da. Ee, mesela hani kılıçta hani çevirmek birazcık şey, yani yine yapabilirsiniz. Ee, kılıcı çevirip vurduğunuzda birazcık daha e, sadece hani şaşırtma ve hani e, görsel e, şey olmuş oluyor oyuncuya, e, artısı olmuş oluyor. Ama mesela baltaları çevirmek falan daha hızlı olabiliyor e, çevirmeden kullanmaya nazaran. Hani öyle oyun içerisindeki ilginç e, derinlikler de var. E, umarım oyuncuların en çok hoşuna gidecektir.
Bir de bu sizin tamamen yine sıfırdan yarattığınız bir oyun motoru. Yani e, tekrardan Mount and Blade ikiyi de aynı şekilde sıfırdan yaratmış oluyorsunuz. E, bu sizi eminim ki oldukça zorlamıştır aynı zamanda da. Peki eski Warband oynanışını tutturdu, tutturmak zor olmadı mı?
Yani çok fazla şey yapıyoruz tabii, iterasyon yapıyoruz. E, yaptığımız şeyleri üzerinden çok fazla geçip hani neresi oldu, neresi olmadı, nerede hani yanlış yaptık. Bazen mesela hani şurayı düzeltelim derken mesela biraz fazla mesela Warband'den ayrıldığımız oluyor, o zaman hani tekrar tekrar düşünüyoruz. Yani orada böyle çok hassas bir ayar tutturmaya çalışıyoruz. Yani hem e,
Sınırsız seçenek var ekleyebileceğiniz bir yandan.
sonsuz yapabileceğimiz şey var. Yani hem e, oyuncular böyle hani bambaşka, yani Warband'de yakaladığımız şeyi kaybetmeyelim. Hani oyuncular hani o e, alışkanlığı e, kullanabilsinler ve aynı keyfi alabilsinler. Hem de onun üzerine bir şey ekleyelim. Yani e, şey çok kolay olur tabii ki. Yani War, Warband, Warband'de yaptığımızın hani çok az işte animasyonları, görsel birkaç tane efekt ekleyip onu sunmak çok kolay olurdu ama oraya gitmek istemedik biz. Yani daha orayı da geliştirmek, daha da hani e, derin, e, daha ilginç bir oynanış da elde edebilmek istedik. O yüzden e, yani iki şeyin o İnce ayarı tutturmaya çalışıyoruz. Hem yeni hem de tanıdık.
Zaten o şekilde biraz daha remake havasında olacaktı. Burada ise tamamen yeni bir oyunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Mesela ben direkt atın üzerine e, binip de ilerlemeye başladığımda direkt hissetmeye başladım. İşte o e, görsel efektler bir yana, tabii ki onlar size nesil atlamışçasına e, şey yapıyor, daha bir havaya sokuyor. Onlar bir yana atla mesela kalabalığın arasına girdiğiniz zaman o eski Warband'de veya işte diğer oyunlarda olduğu gibi işte karakteriniz takılmıyor ama onun yerine e, oyundaki fizik motoruyla birlikte düşmanlarınızı yıkmanıza veya işte atınızla birlikte daha sağlam vurmanıza e, sağlıyor. Bunları sağlayabiliyor mesela.
Evet evet yani arkada tabii çok fazla böyle şeyler var, hani modeller var. Onların hepsinde böyle küçük ayarlamalar var. Mesela atın e, animasyonlarda mesela belli belirsiz belli oluyor ama genel şeyleri falan daha farklı. Atı kullanışımız yani temel olarak oyuncu açısından aynı. Hani sağa sola döndürüyoruz, işte ileri geriyle hızlandırıyoruz falan ama arka planda kendi mesela hareketi aslında daha gerçekçi oldu. E, Banner, Bannerlord'da daha böyle hani fizik yasalarını daha uygun, o, e, onları daha dikkate alarak e, bir sistem yaptığımız için o göze de daha güzel gözüküyor. Çünkü insan hani o şeyi bilmese bile e, izlediğimiz filmlerden işte e, dizilerden ötürü yani atın nasıl hareket etmesi gerektiğini biliyoruz. Yani gör, beynimiz ona e, şey yapıyor, tanıyor ve ezberliyor. Onu ne kadar oyunda ona yaklaşabilirsek oyunda bize o kadar aslında keyif veriyor.
Bir yamukluk olunca hissediyoruz zaten normalde. E, peki son olarak da bu E üçte yine üzerine düş-, düştüğünüz konulardan hızlıca bahsedecek olursanız e, komuta sistemimizde ne gibi değişiklikler var? Kendi ordumuzu nasıl komuta ediyoruz?
Ee, evet, yani komuta ve savaşlar da tabii çok fazla üzerine düştüğümüz bir konu. Ee, komu, komuta sistemini çok e, derinleştirdik, öyle söyleyeyim. Ee, birincisi böyle farklı e, artık e, bir, birincisi çok daha kolay emir veriyoruz. Yani çok daha hani point and click, hani şey e, oyuncu açısından böyle e, çok daha pratik emir verebiliyoruz. E, ikincisi e, daha derin, daha ilginç emirler verebiliyoruz. Mesela birliklerimizde diyelim e, işte daire formasyonu alın diyebiliyoruz diyelim mesela. Hani, e, diyelim işte süvariler çevremizi sardı ve her taraftan saldırıyorlar. E, hani ordumuz mesela o, o, o gibi durumda bir komutan olarak hemencik askerlerimizi daire pozisyonuna aldırıp hani daha savunmalı bir duruma geçirebiliyoruz. Bunun gibi çok fazla e, değişik e, değişik durumlara uygun formasyonlarımız var. E, bunun dışında e, e, bir de işin e, yapay zeka tarafına çok e, emek verdik. E, dedik ki böyle mümkün olduğu kadar e, e, yani yapay zeka da gelişsin ve bu değişik formasyonları efektif olarak kullansın. E, bunun için çok çalıştık. O yüzden hani e, o da oyuncuya farklı bir keyif veriyor. Bir de son olarak e, şöyle bir e, geliştirme yaptık. E, şimdi oyunun ilk başında da zaten hani biraz da tek başımıza bir macera peresti olarak başlıyoruz. Oyunun sonlarına doğru da mesela bir kral falan oluyoruz. Hı hı. Fakat oyunun ortalarında genelde böyle işte bir derebeyi oluyoruz, bir krallığa katılıyoruz. Ki mesela ana komutan bize işte şey veriyor diyelim, işte süvarilerin komutanlığını veriyor. Ve bize genel olarak süvarileri, yapay zeka mesela kendi süvarisini nasıl komuta edecekse E, o minvalde e, direktifler veriyor. Biz de o direktifleri en uygun şekilde kullanıp e, işte hani süvarimizi en iyi şekilde manevra yaptırıp işte savaşı kazandırmaya çalışıyoruz. O yüzden hani e, böyle orta kademede olup da hani bir kralın altında e, savaşa girmek de aslında çok daha keyifli ve ilginç bir hale geldi. E, oyunun önemli bir e, hani artısı oldu.
Evet, oldukça keyifliydi onlar da. Ben de yine deneme fırsatı buldum. Ama yetersiz geldi. O yüzden sabırsızlanıyoruz artık. Oyunun bir e, çıkış tarihi konusunda bir yorum yapabilir misiniz?
Yani elimizden geldiği kadar e,
Ne zaman hazır olursa.
yani ne zaman hazır olsa diyeyim, yani çok hızlı yapmaya çalışıyoruz tabii ama e, bir yandan da e, yani oyuncularımızdan çok fazla beklentisi var. Biz yani olabilecek en iyi şeyi çıkartmaya çalışıyoruz. E, o yüzden hani e, şeyde yapmıyoruz böyle hani e, içimize sinmeyen bir şekilde de çıkartmak istemiyoruz. Ama yani e, emin olsun oyuncularımız, e, en kısa zamanda yapmaya çalışacağız.
Şimdi e, oyunda biliyorsunuz ki yine mod desteği gelecek, Türkçe, Türkçe e, dil seçeneği bulunacak vesaire ve e, hani belli, biliyorum sizlerde de belli bir beklenti var Mount and Blade, e, özellikle Warband hayranlarından hayranları için konuşacak olursak hani beklentilerimizi karşılayacak mı, bu oyun olmuş mu diye bir soru işareti oluşuyor. Ben ilk izlenimleri olarak gayet olumlu yorumlar aktarabilirim. Çok keyifliydi, yetersiz geldi, daha fazla oynamak istiyorsunuz. E, o akıcı haliyle oldukça keyif verdiğini söyleyebilirim. O yüzden sabırsızlıkla ben de dahil hepimiz bekliyoruz diyoruz. Verdiğiniz bilgiler için de ben teşekkür ederim size.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.